Üç. Fes kalkacak, uygar milletler gibi şapka giyilecek. Derken kalem Kansu'nun elinden istemsizce düşüverir ve Gazi Paşa'nın suratına baka kalır. Bu bakışma kelimelerden daha fazlasını anlatıyordu birbirlerine. Gazi Paşa Kansu'ya neden duraksadın diye sorunca, "Darılmayın ama paşam, sizin hayal peşinde koşan taraflarınız var" diye yanıtladı Kansu. Atatürk gülerek, "Bunu zaman gösterir, sen yaz hele. dört. Latin harflerinin kabulü. Paşam yeter, yeter. Cumhuriyetin ilanını başarmış olalım da üst tarafı kalsın." Atatürk şapka devrimini bile gerçekleştirmiş Kastamonu'dan dönüyordu. Ankara'ya geldiğinde meclis binası önünde beni yanına çağırdı ve şöyle dedi. Azizim Mazhar Bey, kaçıncı maddedeyiz? Notlarına bakıyor musun?